Tamamlayıcı emeklilik sistemi biliyoruz değil mi abi? Tamamlayıcı emeklilik sistemi adının altında kıdem tazminatları alınacak. Biliyor musun abi bunu? Evet. Sence nasıl abi? Doğru bir karar mı?
Bence yanlış bir karar.
Evet. Neden abi?
Neden? Çünkü emeklinin bütün hakkına sahip çıkmış oluyorlar.
Evet.
O parayı kendileri herhalde değerlendirecekler. Ben başka bir şey anlamıyorum. Yani en son o para kalmıştı herhalde. O da şu anda gidiyor.
O da gidiyor diyorsun abi.
Evet. Yavaş yavaş onu da eline alacaklar.
Paramızdan vergi alacaklar abi. Maaşımızdan vergi alacaklar ayrıyetten bir de.
Zaten en çok vergi veren ülkelerden biriyiz.
Kesinlikle.
Versinler. Yani bu ülkeyi eğer bu vergilerle dönüyorsa yıkabilecek bir şey değil. Ama eğer devamlı aynı şekilde aynı insanların üzerinden bu emeklerini alarak bir şey yapmaları gerekiyorsa bu ülkeyi batırırlar.
Bakın.
Çok uzun sürmez. Diğer ülkeler gibi yani sosyalist değiliz. Zaten yönetildiğimiz şekil belli. O yüzden de bundan sonraki yönetim için bence ayaklarını denk almalı lazım.
Evet.
Bu saatten sonra bu şekilde gidişat ülkeyi batırır, başka hiçbir şey yapmaz.
Evet abi. Teşekkür ederim abi. Başka Tamamlayıcı emeklilik sistemi hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz acaba?
Rica ederim.
Asla doğru bulmuyorum. Çalışanlarımızın üzerinden para almalarını yani. Daha ne kadar sömürecekler bu ülkeyi bilmiyorum yani. Öyle.
Teşekkür ederim sana. Tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında kıdem tazminatları fona aktarılacak, biliyor musun abi? Sence nasıl bir karar? Doğru bir karar mı abi? Aktarılsın mı?
Aktarılmasın.
Neden abi aktarılması mesela?
Çünkü işçinin hakkı yenecek.
Evet, işçinin bir kıdem tazminat hakkı vardı diyorsun.
Evet.
Alın teri yani.
Evet.
Aktarılmazsa karşıyız.
Karşı.
Başka abi diyeceğim bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Ya biz tabii ki işçinin hiçbir zaman hakkının yenmesini düşünmüyoruz. Bizler de işçi olarak kendi hakkımızı her zaman savunacağız yani sonuna kadar.
Evet, kesinlikle.
Yani öyle düşünüyoruz yani. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Emeklilik sistemi adı altında kıdem tazminatları fona aktarılacak. Biliyor muyuz abi?
Evet, biliyorum.
Evet abi. Görüşlerin nelerdir abi? Aktarılsın mı?
Yanlış bir görüştür. İşçinin hakkı yenmektedir. O yüzden kıdem tazminatı işçi için çok önemlidir ve onun emeğidir. İşçinin emeği yenmesi kesinlikle karşıyımdır ve arkasındayımdır.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Abi, tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında kıdem tazminatları fona aktarılacak. Sence abi doğru bir karar mı?
Yanlış karar.
Evet.
Yani yanlış karar.
Maaşımızdan da ayrıyetten vergi kesilecek.
Yani yanlış. Yani ben doğru bulmuyorum yapılan uygulamayı.
Evet.
İşçinin hakkı işçiye kalsın diyorum. Yani bu konuda görüşüm böyle.